Arkadaşlar e, dengeye etki eden faktörlerden sıcaklık etkisine geldik. Sıcaklığın dengeye olan etkisini endotermiklerde ayrı, eksotermik reaksiyonlarda ayrı bir şekilde inceleyeceğiz. Şimdi örneğin endotermik bir reaksiyonda sıcaklık artarsa, sıcaklık artarsa bu Q'yu ısıyı bir madde gibi düşünün. Sanki Q'yu arttırmışız gibi düşünün. O zaman denge sağa kayar. Denge yönü yön olarak yön olarak sağa kayar. Tabii ki arkadaşlar e, sağa kaydığı için R ileri büyüktür, R geridir. Peki sıcaklık arttırıldığı zaman ileri hız ve geri hız ikisi birden mi artar? Birisi artar, diğeri azalır mı? Ya da birisi sabit, diğeri artar mı? Gibi bir soru yöneltsem. Arkadaşlar sıcaklık arttırıldığı zaman sıcaklık arttırıldığı zaman R ileri de artıyor, R geri de artıyor. Bakın R gerinin okunu kısa çizdim. R ilerinin okunu daha fazla çizdim. R ileri daha çok artıyor. E peki R, R ilerinin e, neden daha çok artıyor? Aklında bunu, aklınızda bunu nasıl tutabilirsiniz? Yani şöyle düşünün. Isı girenler tarafında ya bu sıcaklık soba gibi düşünebilirsiniz. H C L'yi sanki daha çok ısıtıyoruz. Biraz uzakta kalıyor. Sanki bu, bunları H iki ile C L iki daha az ısıtıyormuş gibi düşünün. O zaman H C L daha çok ısındığı için tabii ki hızı daha çok artıyor. İleri hız daha çok artıyor. Böyle e, aklınıza tutabilirsiniz. Yani anlayacağınız sıcaklık artarsa hem ileri hız artıyor hem de geri hız artıyor. Bu yüzden denge yönü sağa kayıyor. Bunu grafik üzerinde ifade etmeye çalışalım. Denge yönü sağa kaydığı için H C L'nin derişimi azalacaktır. Hidrojenin derişimi artacaktır. Klorun derişimi artacaktır. Mol zaman grafiği de e, derişim zaman grafiği ile aynıdır. Çünkü niye? Ortamda arkadaşlar e, katı ya da sıvı bir madde olmadığı için. Tabii ki sıcaklık etkisi dengeye e, etki ediyordu. Denge sabitini etki ediyordu arkadaşlar. E, ürün bölü giren dersek arkadaşlar ürünlere baktığımız zaman hidrojenle klor başlangıca göre artmış değil mi? Ürün artmış. E, H C L de başlangıca göre miktarı azalmış. Giren azalmış. O zaman K C artar. Yani sıcaklık arttıkça K C artıyor. Yani doğru orantılı diyebiliriz aslında. Diğer e, örneğe, e, daha doğrusu sıcaklık azalırsa bakmak istiyorum. iki H C L gaz artı Q Hidrojen gaz artı klor gaz. Şimdi sıcaklığı azaltırsak, yani Q düşürürsek gibi değerlendirelim. Denge yönü sola kayar. Mesela o zaman R ileri küçüktür, R geri olur. Arkadaşlar sıcaklık azalırsa R ileri de e, azalıyor. R geri de azalıyor ama R gerideki azalma biraz daha az oluyor. R ileri daha çok azalıyor. Neden diyeceksiniz? Bir soğutma olayı oldu. Ee, Isı H C L'e daha yakın. H C L sanki daha çok soğutmuş gibi düşünün. Ee, hidrojenle klor daha az soğutmuş gibi düşünebilirsiniz. Buna bağlı olarak H C L artacaktır. Hidrojen azalacaktır. Klor da azalacaktır. Mol zaman grafiği de aynı. Peki K C yine ürün bölü giren e, giren olduğuna göre arkadaşlar H C L artıyor. H C L giren, hidrojenle klor ürün azaldı. O zaman K C azaldı. O zaman diyoruz ki sıcaklık ile K C doğru orantılıdır. Ne zaman? Endo tepkimelerde. Şimdi sıcaklık etkisini eksotermik reaksiyonlar üzerinde e, arkadaşlar yorumlayalım. Sıcaklık artıyor. Yani Q maddesi yine arttı. Denge sola kaydı. Denge sola kaydı. O zaman bu ne demektir? R ileri küçüktür, R geri. Yani sıcaklık artışı R geri daha çok arttırmıştır diyebiliriz. Yön sola doğru. O zaman hidrojen artacak, flor artacak, hidrojen florür azalacaktır. Yine mol zaman grafiği de aynıdır arkadaşlar. Hidrojen artacak, flor artacak, hidrojen florür azalacaktır. K C yorumu yapalım. K C arkadaşlar ürün bölü giren. Şimdi bakıyoruz ki girenler artıyor. Ürün de azalıyor. O zaman K C azalır. Yani sıcaklık artınca K C'nin sayısal değeri düşüyor. Burada da ters orantı olduğunu söyleyebiliriz aslında. Sıcaklık azalırsa bakalım. Sıcaklık azalırsa denge yönü sağa kayar. Yön yani sağa doğru, yani ileri doğru olur. Arkadaşlar hidrojen florürün miktarı artar. Flor azalır, hidrojen azalır. Yine hidrojen florürü yine aynı artar. Flor azalır, hidrojen azalır. K C yine e, ürün bölü giren. Ürüne bakıyoruz, ürün artmış, giren azalmış. O zaman K C arttı. O zaman diyoruz ki ekso tepkimelerde K C ile sıcaklık ters orantılıdır.
Sıcaklık etkisiyle ilgili hemen örnek bir sorumuz var arkadaşlar. Hemen çözmeye çalışalım. E, amonyak oluşum e, denklemi yirmi beş derecede K C'si on altı, yüz santigrat derecede K C'si dört. Yani sıcaklık artmış ama K C düşmüş. O zaman buradaki gibi, yani sıcaklıkla K C ters orantılı. O zaman tepkime eksodur. Yani ısı Q ürünler tarafındadır. Buna göre yorum yapalım. Sabit hacimde sıcaklık düşürülürse azotun derişimi artar. Sıcaklık düşerse denge sağa kayar. Denge sağa kayarsa azotun derişimi azalır olması lazım. Arkadaşlar E A ileri büyüktür E A geri. Tabii ki bunun için hız grafiğini çizmemiz lazım. Ekso grafikleri şöyleydi. Yukarıdan başla şöyle aşağıdan biterdi. Şurası hatırlarsanız E A ileriydi. Şu kısımda E A geriydi. Gördüğünüz gibi E A ileri E A geriden daha küçük arkadaşlar. Bu yüzden yanlış. Sıcaklık artarsa amonyak derişimi artar. Sıcaklığı arkadaşlar arttırırsak eğer denge sola kayar. Denge sola kayarsa amonyağın derişimi azalır. Düşük sıcaklıkta ürünler daha kararlıdır. Arkadaşlar bu dördüncü madde zorlandığınız bir madde olduğunu düşünüyorum. Bunu iki türlü size öğreteceğim. İki farklı yorum size getireceğim bu çözümüyle alakalı olarak. Arkadaşlar düşük sıcaklık demek sanki sıcaklığı düşürün demektir. Sıcaklığı düşürdük. Denge sağa kaydı mı? Kaydı. Arkadaşlar bu durumda yön nereye kayıyorsa yön, mesela yön ürünlere kaydı. Yönün kaydığı taraftaki madde daha kararlıdır. Bu doğru. Tamam mı arkadaşlar? Bir de şu grafik üzerinde bir yorum öğretelim. Bakın. Eksotermik reaksiyonlarda yüksek sıcaklıkta girenler, düşük sıcaklıkta ürünler kararlı. Bakın şöyle, burası yüksek, burası alçak. Düşük sıcaklıkta ürünler, yüksek sıcaklıkta girenler kararlıdır. Arkadaşlar düşük sıcaklıkta bu durumda ürünler kararlıdır. Bu grafikteki yorumda desteklenmektedir. Sıcaklık artarsa geri hız artar, ileri hız değişmez. Oysa tüm reaksiyonlarda sıcaklık artarsa ister eksi olsun ister endo olsun hız, her iki hız artar. Hem ileri hız artar hem de geri hız artar. Ancak tabii ki birisi diğerine göre daha çok artar. Eksotermik reaksiyonlarda sıcaklık artarsa arkadaşlar reaksiyon sola kayıyordu. İleri hız geri hıza göre daha çok artıyordu. Ama ileri hız sabit kalmıyordu. Bu da yanlış oldu. O zaman yargılardan sadece bir tanesi doğru oldu. Doğru cevabımız A şıkkıdır.
Şimdi arkadaşlar tekrar bir yorum sorusu. Ee, de, delta sıfırdan küçük yani eksotermik, yani ısı ürünler tarafından demektir. Sıcaklık artarsa o zaman denge yönü tabii ki sola kayar. Azot dioksitin, e, diazot tetraoksitin e, derişimleri, e, yine e, diazot tetraoksitin basıncı ve K C'nin değerleri nasıl değişir diye yorum yapmamızı istiyorlar. Denge yönü sola kaydığı için azot dioksitin derişimi artar. N iki O dördün derişimi azalır. Arkadaşlar P N iki O dört. İşte bu biraz sıkıntılı. Şimdi şöyle değerlendirelim. Dengenin sola doğru yönelmesinden kaynaklı olarak arkadaşlar molü azalır. Ama bir de sıcaklık artıyor. E biliyorsunuz ki sıcaklığın artışı basıncı arttırır. Molün azalışı da basıncı düşürür. Hangisi daha baskın onu bilemeyiz. O zaman kesin bir yorum yapamayız. Reaksiyonumuz eksotermik bir reaksiyon olduğu için eksotermik reaksiyonlarda sıcaklıkla K C ters orantılı olduğu için K C'nin sayısal değeri tabii ki düşecektir. Hemen diğer soruya geçtim. Tepkimesi dengedeyken sabit sıcaklık ve hacimde kaba fosfor pentaklorür gazı ekleniyor. Yani şöyle ekleme var. P C L beş eklemesi var. Tabii ki fosfor pentaklorun eklenmesi denge yönünü sola kaydıracaktır. Denge yönünün sola kayması demek fosfor triklorür mol sayısının artması demektir. Denge sabiti küçülür demişiz. Oysa arkadaşlar derişim denge sabitliğini etkilemiyordu. Sadece sadece sıcaklık etkiliyordu. Klorun derişimi artar. Denge yönü sola kaydığı için klorun derişimi artar. Toplam basınç artar. Arkadaşlar e, denge sola kayıyor. Hem mol ekliyoruz hem bir molü bozup bir artı bir iki mol elde ediyoruz. Toplam basıncı arttırır bu durum. Hadi toplam mol sayısı artar dedik. Arkadaşlar e, geri, e, R ileri büyüktür R geri. Oysa reaksiyon sola kaydığına göre R geri daha büyük olması lazımdı. Daha sonra geri hız sabiti küçülür demişiz. Arkadaşlar hız sabitliğini hatırlarsanız e, hız konusunda e, neye bağlı demiştik arkadaşlar? Temas yüzeyi, sıcaklık, katalizör. Orada bir kodlama vardı. O kodlamayı o hız konusunda size anlatmayı unuttum ama aklıma şimdi geldi. T S K.
Hız sabiti. T S K, Türk Silahlı Kuvvetleri. Bu şekilde aklınızda kalabilir. Temas yüzeyi, sıcaklık ve katalizör hız sabitini etkiler. O zaman burada biz fosfor pentaklorür eklemekle arkadaşlar hız sabitini değiştiremeyiz. Tamam mı? Bu şekilde kaç tane? bir, iki, üç, dört tane doğrumuz oldu. Şimdi arkadaşlar tekrar e, bir sorumuz var burada. Hacim sabitmiş. yirmi derecede K C'si birmiş. altmış derecesi K C'si dörtmüş. Yani sıcaklık artmış. K C'nin sayısal değeri de artmış. O zaman doğru orantı var burada. O zaman tepkime endotermiktir. Endotermik reaksiyonlarda sıcaklık ile K C doğru orantılı idi. kırk derecede denge sabiti beş olabilir. Arkadaşlar kırk derece yirmi ile altmış arasında sayısal bir değerse o zaman denge sabiti de bir ile dört arasında bir değer olması lazım. O zaman beş olamaz. altmış santigrat derecedeki tepkime verimi daha fazladır. Reaksiyon endotermikse, yani Q soldaysa sıcaklığı artırırsak denge sağa kayacağına göre gerçekten de tepkimenin verimi artar. O zaman bir ile üç doğru oldu. Doğru cevap D şıkkı. Evet, şimdi e, son sorumuza geldik. Tepkime dengedeyken H C L derişimini arttırmak için neler yapılabilir demiş arkadaşlar. Sıcaklığı arttırırsak denge sola kayar. O zaman H C L derişimi azalır. O zaman sıcaklık artış. Sıcaklık arttırıldığında olmuyorsa sıcaklık azaltılması olur demektir. Denge sağa kayar çünkü. Ortama hidrojen gazı eklemek. Ortama hidrojen gazı eklersek denge sağa kayar. Bu da tabii ki H C L'nin derişimini arttıracaktır. Daha sonra ne diyor? Ortama klor gazı eklemek. Ortama klor gazı eklersek denge sağa kayar. Dengenin sağa kayması demek H C L'nin artması demektir. Ortama H C L zaten ortama açıkça ekliyorsun yani H C L azalacak hali yok yani orada. Tabii ki H C L'nin derişimi artacaktır. Kaç tane artma oldu? bir, iki, üç, dört tane de H C L'nin derişimi artmış oldu. Böylelikle arkadaşlar e, denge etki eden faktörlerden sıcaklığı da bitirmiş olduk. Sıradaki dersimizde e, basınçla hacim etkisinin e, incelemesini yapacağız. Denge nasıl bir etki yaptığını size göstereceğiz. E, önümüzdeki ders görüşmek üzere.